Yüksek hızlı botlar, devasa tankerler, lüks yatlar, modern gemilerin mükemmellik sınırına ulaştığı ve artık daha fazla geliştirilebilmelerinin mümkün olmadığı düşünülüyor. Ancak farklı yol izleyen şirketler var ve yaptıkları geliştirmeler bizleri şaşırtıyor. Bugün deniz konusunu inceleyeceğiz. Gemi balbının ne olduğunu ve neden gerekli olduğunu, Vikinglerin modern gemi yapımını nasıl etkilediğini öğrenecek, ayrıca dünyanın en yeni ve en sıra dışı yatlarından birini göreceğiz. Bugün bahsedeceğimiz gemilerin farklı bir özellikleri var. Ters pruva. Bu pruvanın ön kısmının üstte değil altta olduğu gemi tasarım şeklidir. Bir diğer adıysa ters yaydır. Modern bir buluş değildir. Bu dizayn düşman gemilerine çarparak saldırma amaçlı kullanılmıştır. Buna benzer gövde şekli yelkenli filolar zamanında ve zırhlı çağın başlangıcında aktif olarak kullanıldı. Ancak top ve torpido silahlarının gelişmesiyle düşmana çarpmak için kullanılan bu dizaynın önemi hızla kayboldu ve artık tarihe karıştı. iki bin altıda ise çok garip dizayna sahip bir gemi, ileri doğru kaydırılmış üst yapısı ve demiri andıran pruvasıyla denize açıldı. Alışılmadık tasarım o kadar başarılı oldu ki, Norveçli Ulstein Grup şirketi bu gemilerin inşası için yüzden fazla sipariş aldı. Tasarıma X-Bow, ters pruva adı verildi. Bu dizaynın dünyada başka benzeri yok. Anlaşıldığı üzere bu dizaynı kullanmanın bir takım avantajları var ve bu avantajlar yüzünden gemi inşa endüstrisi zamanla kökten değişebilir. Avantajının ne olduğuna gelirsek, geleneksel pruvaya sahip gemiler kelimenin tam anlamıyla dalgaları kırarak üstesinden gelmek için çok fazla enerji gerektiren bir şok veya pruva dalgası yaratır. Sert denizler gemiler için daha da kötüdür. Enerji kayıpları kat kat artar. Suyun altında kalan geminin pruvasındaki uzun yuvarlak çıkıntı balpsa bu sorunu kısmen çözer. Tasarım doğru hesaplanırsa balb gemiyi daha istikrarlı hale getirir ve yaklaşık yüzde on yakıt tasarrufu sağlar. Bugün neredeyse tüm büyük gemiler bu sistemle donatılmıştır. Ancak faydası yalnızca yüksek hızlarda ortaya çıkmaktadır. Ters pruva dizaynındaysa balba gerek yoktur. Balb yerine pruva ters şekilde inşa edilir ve dinamik direncin önemli ölçüde azalması sağlanır. Geleneksel pruvaya sahip gemilerin bir dezavantajı daha vardır. Fırtına sırasında burunlarını yukarı kaldırırlar ve daha sonra dalgaların üzerine sertçe çarparak tonlarca suyu etrafa saçarlar. Bu suların çoğu da güverteye dolarak gemi ekipmanını, mürettebatı ve taşınan kargoları ciddi şekilde tehlikeye sokar. Ulstein dizaynında bu eksiklikler en aza indirilmiştir. Bu tarz burunlar dalgaları kırmaz, kelimenin tam anlamıyla onları yararak enerji harcamadan ve etrafa su sıçratmadan suda yoluna devam eder.
sakin sularda daha etkilidir. Su üzerindeki çarpmaların sıklığını ve kuvvetini azaltmak, denizcilerin çalışma koşullarını iyileştirir ve geminin ömrünü uzatır. Bunlar teorik hesaplamalar değil, birçok gemide tecrübe edilen test sonuçlarıdır. iki bin yedide ulstein, eşit ağırlık ve gücü olan iki gemi arasında bir tür rekabet düzenledi. Geleneksel pruva tasarımı ve balbı olan Skandi Caledonia ve ters pruvalı Bourbon Orca'yı yarıştırdılar. Güçlü dalgaların eşliğinde aynı enerji yakımıyla Orca, sekiz knot hız yapan Skandi Caledonia'ya karşı on üç knotla yarışı kazandı. Zaten bu yarıştan önce bile Orca, açık denizlerde birden fazla kez test edilmişti. Kasım iki bin on altıda petrol platformuna giderken gemi güçlü bir fırtınaya girdi. Dalgalar on beş metre yüksekliğe ulaşıyordu. Ancak yine de mürettebat üyeleri bu tür zorlu seyir koşullarında geminin inanılmaz yumuşak seyrettiğini bildirdi. Geminin deniz elverişliliği tüm beklentileri aşmıştı. Ters pruva tasarımının başarısının en iyi teyidi, Orca'nın inşa edilmesinden bu yana geçen on beş yılda ters pruvaya sahip yaklaşık yüz geminin hizmete alınması veya inşa edilmeye başlanmasıydı. Hatta bu siparişlerin arasında özel amaçlı gemiler bile bulunmaktadır. Ulstein şirketi unutulan bu eski tip tasarıma dönmelerinde onlara ilham veren şeyin zırhlı çağların başındaki o eski tasarım olmadığını, geçen yüzyılın sonunda arkeologlar tarafından bulunan ünlü Viking gemisi Drakkar'ın olduğunu söylüyor. Geminin yuvarlak çıkıntılı pruvası şirketin mühendislerinin özel ilgisini çekmişti. Bu çağın diğer gemileri de dikkatle incelendi. Uzun Viking gemileri mütevazı boyutlarına rağmen mükemmel sürüş performansına ve denize elverişliliğe sahipti. Devrim niteliğindeki gövde tasarımı hemen kabul edilmedi. Havuzda kapsamlı bir test programıyla proje önce geliştirildi. Ulstein X-Bow teknolojisini geliştirirken ters pruvaya ve balplı geleneksel pruva tasarımına sahip gemi modellerini test etti. Bu testler eski İskandinav denizcilerinden ödünç alınan fikrin daha etkili çalıştığını gösterdi. Projenin ilk ürünü sondaj platformlarına hizmet etmek için tasarlanmış bir gemi olan Katil Balina olarak tercüme edilen az evvel bahsettiğimiz Orca'ydı. Gemi profesyoneller arasında gerçek bir sansasyon yarattı ve aynı yıl Hamburg'daki bir yarışmada yılın gemisi unvanını aldı. Bir modeli Londra Bilim Müzesi'nin sergisine dahil edildi. Başlangıçta benzer bir tasarım, aynı devletin limanları arasındaki kısa mesafelerde kıyı navigasyon gemileri için geliştirildi. Ancak son zamanlarda Viking burnunun büyük denizlere uygun gemiler için çok daha uygun olduğu tespit edildi.
iki bin on yedi yılında bir Amerikan kruvaziyer şirketi yüksek enlemlerde yolculuklar için kullanılması planlanan ters burunlu dört gemi sipariş etti. iki bin yirmi yılındaysa neredeyse seksen dokuz metre uzunluğunda bir motor yat olan Olivia adlı X-Bow tasarımlı ilk süper yat piyasaya sürüldü. Bu iki yüz milyon dolar maliyetindeki yat, iki bin yirminin en heyecan verici yatlarından birisi oldu. Lüks bir yata yakışır şekilde helikopter pisti, on metrelik yüzme havuzu, spor ve sinema salonuyla donatılan geminin iç mekanı, çok sayıda ahşap kullanılarak Japon tarzında dizayn edilmiştir. Olivia, Monaco'dan İsrailli milyarder Semi Ofer'e ait. Kendisi ayrıca dünyanın en büyük denizcilik şirketlerinden birinin ortak sahibi ve görünen o ki yeni teknolojilerden hemen haberdar oluyor. Ters pruvaya ilginin yeniden canlanmasının en dikkate değer örneklerinden biri, yüksek teknoloji ürünü ve süper pahalı Amerikan muhrip Zumwalt'ın piyasaya sürülmesiydi. Gemi, minimum etkili saçılma alanı sağlayan gizli teknoloji kullanılarak inşa edildi. Bu da büyük cüssesine rağmen düşman radarlarında küçük bir tekne olarak görünmesi anlamına geliyor. Zumwalt, X-Bow tasarımının doğasında bulunan yuvarlaklıktan yoksun ters pruva dizaynıyla donatılmıştır. Geminin gövdesi ortalama yüksekliği üç metre ve ambarı bir nokta yetmiş beş metre olan beş güverteden oluşuyor. Yaklaşık kırk altı metre uzunluğundaki helikopter pisti ikinci güvertede kıçta yer alıyor. Çok sayıda silah taşıyor ve otuz knot'tan fazla hız yapabiliyor. İşte bu şekilde Ulstein Group gemi inşasında yeni bir trend oluşturmayı başardı. X-Bow'ın üretilmesi şüphesiz gemi inşa dünyasında büyük bir olay oldu. Bir kez daha ileriye gidebilmek için geçmişin teknolojilerini incelemek gerektiğini kanıtladı. Ünlü Viking drakkar teknolojisi yeniden doğarak denizlerin ve okyanusların açıklıklarını yeniden fethedecek. Bugünlük hepsi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.